Peki müşteri adına ne gibi faydalar sağlayacak? Hani şimdi burada böyle sanki datayı sağlıyoruz. Burada da şey gibi algılanmasın, yani data işleniyor ama sonuçta bize bunun bir faydası da oluyor.
Tabii. Aynen öyle. Ya şöyle düşünebilirsiniz.
Nedir?
Bugün Türkiye'de 30'dan fazla banka aslında finansal ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyor. Ne raddede karşılayabiliyor? Sizi Kesinlikle.
Rekabet çok, sayısız böyle değil mi?
Farklı teklif var. Evet.
Evet, önümüze düşüyor gerçekten ve bazen de çok alakasız şeyler gelebiliyor.
İşte alakasız olmaması bizim için burada önemli.
Evet.
Sonuç olarak onlarca farklı sizin kredi teklifi, finansman teklifiniz olabilir.
Hı hı.
Onlarca kredi kartı teklifiniz olabilir. Aslında bizim amacımız siz 30 tane finansal kuruluşla tek tek vakit kaybetmeyin. 40 saniye içerisinde size en uyumlusunu görün, en avantajlısını görün ve buna başvurun. Sonuç olarak burada hani bildiğiniz gibi insanlar için en önemli şey paradan da ziyade zaman haline geldi. İnsanlar zamanlarını harcamak istemiyorlar. Çok kısa sürede aslında amaçlarına ulaşmak istiyorlar. Bizim amacımız da burada sunduğumuz değerde güvenli bir şekilde 40 saniyede sizin belki günler sürecek o 30 finansal kuruluştan alacağınız teklifi 40 saniye indirebilmek ve çözüme kavuşabilmeniz.
Hı hı.